Bir devletin cebinden bir kuruş para çıkmadan bir köprü yapıldı ve orada imar edildi. Bu hafta sonu Tokat Havalimanı açılacak. Bir ay içerisinde Rize Havalimanı açılacak. Dünya kaosta, ekonomik olarak krizde, dünyada savaş var, pandemiden geçmişiz ve Türkiye kendi adına sıçramasını 15 Temmuz'dan çıkmışız. Polisini yenilemişsin. Doğru mu? Jandarmana yeni bir kapasite kazandırmışsın. Türk Silahlı Kuvvetlerine yepyeni kabiliyetler ve kapasiteler kazandırmışsın. MİT'ini devasa bir kurum haline getirmişsin. Yani aslında yeni bir devlet, yeni bir Türkiye'nin zihnini yeniden oluşturmuşsun. Ve bu zihin tam da senin ecdadından sana bırakılan, Düveli Muazzama'dan sana bırakılan, dönem dönem örselenmiş bir hadise. Şimdi beni bağışlayın. Biz dün, bugün resimlerini gördüm. Lübnan heyeti geldi. Dediler ki biz 0-2 yaş grubundaki çocuklara mama ve süt veremiyoruz. Büyük bir ekonomik kriz var orada. Cumhurbaşkanı çağırdı, onların yanında bunu çözüyoruz dedi. Bu çocukları sütsüz ve mamasız bırakamayız dedi. Ve birçok gıda malzemesini biz birinci etap dün Lübnan'a indirdik. Önümüzdeki hafta tekrar bir iyilik gemisi kalkıyor ve tekrar Lübnan'a gidecek. Ve bu yıl sonuna kadar ve önümüzdeki yıl sonuna kadar biz buna devam edeceğiz. Şimdi biz bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ya sırtını dünyaya dönmüş bir Türkiye'den değil. Dönünüz Afganistan'a trenleri gönderdik. Peşi sıra. Binlerce ton malzeme gitti ve binlerce ton malzeme daha gidecek. Hala devam ediyor. Hemen altımızda İdlib var. 60 bin civarında biriket evden. Altımızda Cerablus var, Azez var, Mare var, Elbap var. Yani bir savaşın içerisindeki olan insanları döndük, bir huzur içerisindeki atmosfere dönüştürmeye çalışıyoruz. Bizim etkimizde olan, daha doğrusu bizim danışmanlık yaptığımız Fırat Kalkanı Harekatı bölgesi ve Barış Pınarı bölgesi, yani Resulayn ve Tel Abyad, Cerablus, Azez, Mare, Elbap, bütün bunlarda sanayi siteleri kuruluyor. Çocuklar okula gidiyorlar. Adalet binaları var, emniyet binaları var. Bunların hiçbirisi yoktu. Yollar var, organize sanayi siteleri var ve bütün bunlar yapılıyor. Ve bunu Türkiye bütün bu zorluklar içerisinde ne 15 Temmuz'dan geçti. 15 Temmuz'dan sonra bunun bir tek sırrı var. Biz vesayeti kırdık ve kendi özgüvenimizi yaşadık. Sizin sorduğunuz sorudaki karşılık bu. Zihinlerini kelepçelemişler. Biz yapamayız diyorlar ya. Ben Amerika'sız bir şey yapamam diyor. Yapıyoruz kardeşim.
Yapmaya devam edeceğiz. Biz Avrupa'sız bir şey yapamayız. Biz yapıyoruz kardeşim, yapmaya devam edeceğiz. Yeni dünyanın sistemi bu. Tayyip Erdoğan şöyle bir model kurdu. Şuna teslim olmadı. Küresel örgütlere, yani küresel kulüplere, küresel örgütlere. Birleşmiş Milletler, evet varlığını kabul ediyorum. <clears throat> Tamam. Ama başka bir şey var. Ben ikili ilişkilerimi kurarım. Kurduk mu kurduk. Hem de ilkeye göre kurarım. Kurmak istemeyenle de ikili ilişkilerimin hangi ilkeyle kurulacağını, hangi değerle kurulacağını ortaya koyarım. İki, bölgesel ilişkilerimi kurarım. Üç, ticari ilişkilerimi kurar. Ondan sonra ondan da siyasi, içtimai bir takım sonuçlar çıkartırım. Dört, dünyanın başka yerinde kurulacak tarihin bana bıraktığı bir takım ilişkiler varsa ben onu da kurarım. Pandemiden geçtik. Bu kurduğumuz ilişkileri tahkim ettik pandemi döneminde. Bizden beklentisi olan hiçbir ülkeyi yalnız bırakmadık. Kendimiz de sıkıntı çektik ama hiçbir ülkeyi yalnız bırakmadık. Ama Amerika, ama Avrupa, ama Almanya herkes yalnız bıraktı. Buradan İngiltere'ye kargo gönderdik. Ticari ilişkilerimiz var. Yıllardan beri diplomatik ilişkilerimiz var. Aynı paktın temsilcileriyiz. Yalnız bırakmadık. Ama şunu söyleyeyim. Dünyanın neresinde olursa olsun bir vesileyle dokunduğumuz bir ülke varsa hepsine uzandık. Onlar ne yaptılar? Aşılarını kime gönderdiler? Maskelerini kime gönderdiler? Hiçbir şey yapmadılar. Sömürge düzeninde ne yapıyorlarsa, sanayi devriminde hangi mantıkları varsa aynı kalıtsal mantıklarını aynen devam ettiriyorlar. Peki bugünkü karşı karşıya kaldığımız durum? Hani Ukrayna'yı ben mi tahrik ettim? Yoksa biz ya bu işin arabuluculuğunu yapalım, bu yakıcı savaşın içerisine girilmesin diye çaba sarf eden ülke mi oldu? Bugünkü itibarımız bundandır. Son yapılan bir araştırmada Türkiye'nin bu konudaki politikasını onaylayanların oranı %85. Bu büyük bir oran. Çok çok az bir kısım, bir kısmı da bir şey söylemiyor. %2,5'luk bir kısım ya bu ben bunu onaylamıyorum diyor. Ama %85 civarında Türkiye'nin politikası. Peki Türkiye bu politikasını buraya getirirken nasıl getirdi? Nasıl ortaya koydu? Yani teslim olarak mı? Yularlarını başkasına vererek mi? Hayır. Zaman periyodu içerisinde ayaklarına sağlam basarak, altyapısını tahkim ederek, savunma sanayinde güçlü bir zemine oturtarak. Yani peki onlara güvenseydik ne olacaktı? Ben size söyleyeyim. Terör koridoru kurulmuştu. Kurmuşlar da terör koridoru.
Peki bu fikrinden vazgeçti mi Amerika Birleşik Devletleri? Zira geçen hafta TRT Haber'de yayınlandı görüntüleri.
Reklama gidecek misin?
Tank benzeri, yarı tank denilen askeri ekipmanları
Bradley. Bradley gönder.
PKK PYD'ye verdi.
Kız kardeşimle konuşuyorduk. Dedim ki ya Ukraynalı kadınlar da çok doğal olarak çıkıyorlar. Böyle Karadeniz aksanıyla deyince huh dedi, ben meğer deliyim dedi. Memleketi bırakır mıyım dedi. Ölürüm çıkmam.
Biz başka bir milletiz. Oraya terör devleti falan kuramaz Amerika. Amerika değil, 1000 tane Amerika gelse kuramaz oraya terör devleti. Bu millet kurdurmaz. Hiç öyle bir şey yok. Yani bunun bedelini kimse alamaz. Kimse göze alamaz bunun bedelini. Öyle kolay işler değil. Öyle kravat takıp, güzel takım elbise giyip 3-5 tane cilalı sözlerle olmaz. Ya gelin, Halep oradaysa arşın burada. Hadi buradayız. Hadi biz kafamızı soktuk. Biz bu gücümüzle çok bizden beklenmeyecek derecede
Bir gün o coğrafyada Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütüne verdiği destek ve kendi o kapasitesiyle karşı karşı gelmeye de hazır mı Türkiye? Çünkü böyle bir süreci doğru Amerika ilerletmeye çalışıyor.
valla o riski Amerika almaya hazır mı onu düşünmek lazım.
Çünkü
Siz şey gibi, Alparslan'ın verdiği cevap gibi verdiniz direkt.
O riski Amerika almaya hazır mı? Avrupa'nın hiçbir şey yapamayacağı, hiçbir risk alamayacağı ortaya çıktı mı?
evet.
Kabul müyüz?
Evet.
Hiçbir risk alamaz onlar yani. Ya Amerika, Avrupa diye bir şey söz konusu değil. Ha ufak tefek kendi ekonomik güçleriyle oyunlar, polimler, <laughs> öyle derler ya. Onları yapabilirler. Onları güçsüz olanlar da yapıyor zaten. Yani çelme takmak, ondan sonra bir takım işler yapmaya, onları güçsüz olanlar da yapıyorlar. Ama yeni dünya başka bir şey gösterdi hepimize. Onların 20. yüzyılın sonunda bize vaaz ettikleri, bütün dünyaya vaaz ettikleri çiçeklerin, böceklerin olduğu bir dünya değil yani.
Üçüncü dönemde tam Suriye'yi açmışken Suriyeli sığınmacılarla ilgili bir soru sorabiliriz değil mi? Bir sonrakinde, reklamdan sonra.
Tabii ki. Tabii.
Tam da yeri gelmişken.
Ben de bana soruyorsun zannettim.
<laughs> Yok, sizden izin alıyoruz moderatör bey.
<laughs> Estağfurullah. Bir ara daha efendim, sonrasında yavaş yavaş toparlayacağız zaten. Reklamların ardından İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'yla Net Bakış özel yayınımız devam edecek. Nedim Şener ve Mete Yarar'la birlikte sizden gelen soruları da yeni bölümde, yeni etapta soracağız efendim. Cevaplarını almaya çalışacağız. Bizden ayrılmayın.